Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, gayretli, meraklı kardeşlerim, bu akşam sorduğunuz sorulara karşı cevabi mahiyette sohbet yapacağız. Mustafa Hocam teklif edince daha çok soru cevap olmasını arzu etti. Olabilir dedim. Çünkü sual sormak ilmin anahtarıdır. Bu bir hadis-i şeriftir. Efendimiz Aleyhisselam "Es-sualü miftahül ilim" buyurmuşlardır. Soru sormak ilmin anahtarıdır. Anahtar olmayınca kapı açılmaz, hazinelere ulaşamazsınız. Soru sorma olmasa ilim kapıları, ilim hazinelerinin kapıları açılmaz ve insan da ilimlerden mahrum kalabilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de yes'elûneke yes'elûneke ile başlayan ayetler vardır. Senden soruyorlar. Yes'elûneke anil enfal, yes'elûneke anil mahiz, yes'elûneke anil ehille. Sana ganimetlerden soruyorlar. Sana hayız halinden soruyorlar. Sana hilallerden soruyorlar gibi ayetler var. Sahabi sordu, Efendimiz Aleyhisselam'a vahiy geldi, cevapladı ve böylece Kur'an-ı Kerim tamamlanmış oldu. Soru sorma üstünde saatlerce müstakil bir sohbet yapabiliriz. Oldukça önemli bir mesele. Zaten soru sormanın arkasında merak vardır. Merakı olmayan bir insan peygamberin dizinin dibinde otursa bile yine cahil kalabilir. Onun için Üstad bu mevzuda biri doğru, biri devrik iki cümle kullanmış. Merak ilmin hocasıdır. Meraksa ilme hocadır ifadeleriyle. Onun için İbrahim Aleyhisselam merak ettiği için kainatı araştırdı. Çünkü merak edince arkasından araştırma gelir. Onun arkasında da bulamadığı, bilemediği yerleri sual halinde bilenlere sorma gelir. Bu zincirin en başında merak etme vardır. Onun için merakınızı da en isabetli yerde kullanmanızı tavsiye ederim. Bugün insanlar merak etmese de olur olan şeylere merak sarıyor.
Ama mutlaka merak etmeli, etmesi gereken mevzularda maalesef bigane kalıyor ve öğrenmesi lazım gelen mevzuları da öğrenemiyorlar. İnayeti ilahi bizimle, sizinle beraber olsun. Ne kadar üstünde durabilirsek inşallah bu soruların üstünde beraberce durmaya çalışacağız.
Birinci soru.
<clears throat>
Bay ya da bayan herhangi bir mütevellinin eşinden gizli himmet, muavenet vermesi caiz midir?
Şimdi bu üstünde çok konuşulan mevzulardan, önemli mevzulardan bir tanesidir. Baştan şunu söylemeliyim ki bayın da bayanın da İslam'da mülk edinme hakkı vardır. Bay zaten ticaret yapar, babasından miras kalır vesaire bir şekilde bir yerden maaşı varsa eline para geçer. Evin reisi diyebileceğimiz veya erkeği diyebileceğimiz bayın mülk edinme hakkı vardır. Bayanın da mülk edinme hakkı vardır. Bayan mülk edinse bile ev içlerinde para harcamadan yine beyi ona dine göre bakmakla mükelleftir. Onun için herkesin mülk edinme hakkı olduğundan kimin mülkü varsa o kendi mülkünde, bayanın mülkiyetinde malı varsa beyine sormadan verebilir. Kendi malı çünkü. Mirastan kendine düşmüştür. Mehir yoluyla kendisinin parası vardır. E ticaret yapar fiilen veya bilvesile bir yere ortak olarak bir şekilde bayanın da mülkü varsa kendi mülkünde, mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Beyine ben şuraya şu kadar para vereceğim hizmet için diyerek sormasına eğer kendi mülkü ise gerek yok. Keza evin beyi olan zatın da kendi mülkünden hanımına sorması gerek yok. Yani ben şu kadar hediye vereceğim, sadaka vereceğim, zekat vereceğim, hizmete himmet edeceğim diye sormalarına gerek yoktur. Ancak evin bakım ve görümü erkeğin üzerine olduğundan evin hanımının bir de imkanı, malı yoksa, imkanı yoksa evin reisine ait paradan evin reisi olmadan hizmete himmet edebilir mi? Hediye, sadaka vesaire gibi verebilir mi? İşte fıkıhtaki fetvalar bunun üstünde cereyan ediyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Davud'un Büyü kitabında, Nesai'de zekat babında ifade buyurduğu bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kadın kocasının evinden bir şey tasadduk ederse, yani sadaka verirse kendisi bir ecir alır. Sadaka veren kadın kocasının malından verirse kendisi bir ecir alır. Bir o kadar da kocasına ecir, sevap verilir. Öyleyse erkeğin kazandığı imkandan evin hanımı bir yere sadaka verirse iki tane sadaka verme sevabı kazanılıyor. Erkeğin haberi olmadığı halde o da sadaka vermiş, mali himmet yapmış veya zekat vermiş oluyor. Hem de aynı zamanda kadın da sevabı kazanıyor. Ve bir o kadar da eğer hizmetçisine verdiyse hizmetçisi alır ve hiçbirisinin de sevabından bir şey eksik olmaz. Koca bu sevabı o şeyi kazandığı için, kadın da hayırda harcadığı için, infak etmiş olduğundan dolayı bunlar da sevapta taksim edilince bir azalma olmaz, sevap kazanmış olurlar. Ancak Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke fethinden sonra bir hadisi ifadesi oldu. Hiçbir kadının kocasının izni olmaksızın bir atiye, yani bahşiş, hediye vermesi caiz değildir. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bahşiş ve hediyeden bahsetti. Sadaka ve zekattan, mali himmetten bahsetmedi. Onun için bu hadis-i şerifin üstünde ulema ciddi ihtilaf etmiş, ciddi konuşmuşlar. Başka ayetlerle, hadislerle meseleyi mezcetmeye çalışarak demişlerdir ki kadın beyinin malından beyine zarara uğratmayacak, onu muhtaç hale getirmeyecek şekilde sadaka, zekat, himmet verebilir. Ama bir bahşiş ve bir atiye, bir lütufta bulunmak istiyorsa bunu mutlaka beyine sorması gerekir şeklinde. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatının son günlerinde söylediği bu söz üzerine bir hayli böyle ama mesele oldukça da netleşmiştir.
İbn-i Mace'den gelen rivayetler var. Kocası hanımından sorumlu olduğu sürece hiçbir kadının kocasının malından o izin vermeden, izinsiz bir şekilde vermesi caiz olmaz rivayeti var ki bu hem bahşişi, hem atiyeyi, hem sadaka, zekat ve mali himmeti içine alan daha cami bir hadisi şerif oluyor. Bir defasında Hazreti Kâb'ın hanımı geldi Efendimiz Aleyhisselam'a, mücevher getirmiş. Bir cihada çıkarken bu da benden ya Resulallah diye. Efendimiz Aleyhisselam Kâb'ın hanımına sordu. Bu senin malın mı yoksa beyinin mi? Beyimin dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki beyinin haberi var mı? Hanımı haberi var demesine rağmen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tahkik ettirdi. Bir elçi gönderdi. Kâb'a sordu. Hanımın böyle bir mücevher getirdi. Mali cihat için senin ondan haberin var mı? Var ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tasadduku, mali himmeti kabul buyurduğu ifade edilir. Ve fıkıhçılar her konuda olduğu gibi maalesef bu konuda da bir hayli ihtilaf etmişler. Özetleyecek olursam, eğer mal kadının kendi malı ise malikül mülki yetasarrafu fi mülkihi keyfe yeşe fehvasınca istediği gibi tasarruf edebilir, tasadduk edebilir, verebilir. Kocasına sormaya gerek yoktur din açısından. Ama zerafetten dolayı, ev siyasetinden dolayı, kocasıyla arasında bir soğukluk olmaması için idare-i maslahat yönüyle kocasından izin alması değil de haber vermesi, haber vererek kendi malından da olsa tasaddukta ve himmette bulunması iyi bir ev idaresi, iyi bir ev siyaseti olur, isabetli olur. Birinci mesele bu. Ama eğer mal kocaya ait ise, kocanın malından kadının da tasarruf etme hakkı vardır aslında ve kocasına zarar vermeyecek ve muhtaç kılmayacak derecede kocasının haberi olmadan tasaddukta bulunabilir demişler. Ama bazı rivayetler de tam bunun tersinde cereyan etmiş. Demek ki daha çok kocasına sorması, izin alması daha yerinde ve daha isabetli olur. Eğer kocasının malından tasaddukta bulunacak ise diyerek bu önemli soruyu bu şekilde kısaca ifade etmiş olduk.